Doğada hayatta kalmak için en önemli kural, kurduğun tuzağı hayvan fark etmeyecek. Fark etti. Yanınıza avradını, anana. Yatak odama hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni odamı tanıtacağım. Bu kadardı. Teşekkür ederim.
Abi kolay gelsin.
Onu koyma.
Koydum bile.
Lan durun. Abav. Bu hava kaçırıyor. Abo.
Çevir iyice çevir. İyice çevir. İyice.
Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ucuz orta pahalı yapacağız ama bildiğiniz ucuz orta pahalılar gibi değil. Bu sefer biz gidip satın alacağız ve bunları deneyimleyeceğiz. Hem de kendi mekanımızda ormanda hayatta kalmaya çalışacağız. 50 TL, 250 TL ve 1000 TL bütçelerimiz var. Taş kağıt makasla belirleyeceğiz. Bu arada bu serinin devam etmesini istiyorsanız bir 50, 100, 700, 300, 400 bin gibi like'larınızı alabilirim. Kanal da çok iyi ilerliyor. Yani vlog kanalını sevdiğinizin farkındayım. Çok teşekkür ederiz ama abone olmayan %75'lik bir...
Çok. O ne?
Yani gerçekten ayıp.
Bak artık abone ol. Abone ol.
Bedava oğlum abone olmak. Sen abone olurken biz de hemen taş kağıt makasımızı yapacağız. Ucuz kime gelecek?
Tamam, hadi bakalım.
Orta Ya ben konuşamıyorum. Let's go.
Boş ver.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aha!
Allah var.
Ben zenginim kardeşim.
Ne? Hayır, en kötü sensin.
O mal mısınız? Ben kazandım. Kendi aranızda buyurun. Herifleri anlatamıyorum ya kazandığımı da. Hadi bakayım. Taş kağıt makas. <laughs> Bu salak. Arkadaşlar 50 liralıkla bu idare edecek. 250 liralıkla bu.
Ben 250 lira.
Ben 1000 liramla beraber sağlam bir alışverişte olacağım. Bakalım gece ormanda bokumuz donacak mı, neler yaşayacağız bilmiyorum. Şimdi bu arada alışverişe gidiyoruz.
Gidemiyoruz. Biz gidiyoruz. Bu gelemiyor. Gidiyor.
Aa! Sokağa çıkma yasağı var.
Gidiyor.
Kardeşim 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı var.
Ya 50 lira param var zaten.
Sen evde bokunla oynayacaksın.
<laughs> 50 liraya yat.
<laughs> Arkadaşlar sokağa çıkma yasağı var. O yüzden bu şimdi alışverişini yapamayacak. Biz oradan görüntülü ararız. Oradan sonra deriz ki bunu almak istiyorum. <laughs> 50 liraya bunu veririz çünkü. O zaman videoya başlayalım. Şimdi alışverişimizi yapmaya geldik. Benim 1000 liram var. Kafam çok rahat. Ben bayağı hayvan gibi bir şeyler alacağım. Bakalım neler çıkacak. Bir tane çadır almayı düşünüyorum. Bir tane duşakabin almayı düşünüyorum. Dur bakalım içeride devam edeceğiz. Çatının da güzel parası var. Caner'e zaten. Hadi let's go. Şimdi benim durumum iyi arkadaşlar. Ben bir çadırla başlayacağım. 230 lira. Bu yeter lan aslında bana. Oğlum sen de çadır alabiliyorsun ha. Dur bakalım. Ben direkt böyle bir şey de alabilirim. Ben bir tane bundan alayım abi. Bundan bir tane alıyorum arkadaşlar. Direktli kurulum. Bu kurulumda ben zaten bir dünya markasıyım. Bir tane bundan alacağım. Kafamın üşümesini istemiyorum. Aa turunçuk var. Kafa taytı bu. Kafa donu. Tamam bunları aldım. Biraz da aa termos mermos. Dur benim kaç param oldu oğlum? 460, 480 liram oldu. Zaten ekrana yazmıştır Talha şimdiden. Şuraya bir yerde Instagram'ını yazmıştır şerefsiz.
Allah üstüne benimkini yaz.
Çakı alayım mı? Ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Bilmiyorum. Alayım.
100 lira emin misin?
Anarki. Tamam bir tane bundan alayım 13 lira. 23 lira etti. Tabak. Tabak lazım. 33 lira. Kaçtı lan? Ben yine unuttum oğlum. 460, 493.
513 liram falan var. Bir tane termos alacağım. 600 liram falan oldu şu an. Bir 400 liram daha var kardeşim şu anda benim. Aa, Allah aşkına. Almadım mı? 115 lira. Kaç etti?
500 lira almıyordun.
600'e tamamlamıştık. 700 liralarda falanım şu anda.
Çadırına bir tane uyku tulumu al. Çadırının içinde uyku tulumuyla yat.
O çok pahalı lan.
Ucuzlar bu tarafa. Gel.
Öyle mi?
Bir tane burada.
Ne kadar? Bu uyku tulumu kamsa 20 derece kadar sıcak. Tamam oğlum işte bu yeter. Bir tane de uyku tulumu aldım. Arkadaşlar ben tamamladım. Bir de böyle bir böyle ne denir, tencere aldım bir tane. Ateş aldım, bir de gece ışığı aldım. Yani ben keyfime düşkün adamım. Gece ışığımı da yakacağım. Şu an 50 TL gibi bütçem kaldı. O da başımın gözümün sadakası olsun. Lan bir tane canerlik masrafı bırakıyorum ben. <laughs> Annem bu kadar kardeşim. Çatom seninkine başlayalım o zaman kardeşim yüksek müsaadenle.
Abi buyurun. Hepinize merhaba. Yok yanlış oldu bu senin kanalın.
Allah Allah.
Gel buraya gel gel.
Canım çok...
Abi bitti. 20 liram var. Aha bitti.
<laughs> Oğlum benimkinden alma, farklı renk.
Ya bu kadar da olmaz arkadaşım ya.
Kardeşim geldik biz. Sana güzel bir haberim var ama keyfi yerine getireceğim.
Ne kadar güzel haber verebilirsin.
30 lira oğlum çadır.
Allah aşkına.
Ama 230. <laughs> Oğlum biz baktık senin bütçende hiçbir şey yok Caner. Burada ocak var. Şu taraflarda Şubat var, Mart var. <laughs>
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şeref.
Abi ben 2 saattir hava durumunu kontrol ediyorum. Gece daha açık gözüküyor.
Gece yağış varmış. Oğlum sen çadırı almakla mantıklı yaptın ha. Şemsiyeler burada.
Ne kadar?
Büyük. 110 santim.
Ya ne, hayır. Fiyat olarak.
<laughs>
Ya hayır. Borç ye.
Borç, para yok bende. Tamam Caner dur hadi. Senin bu videoluk sana kıyak olsun. Sana 80 liralık alıyoruz, tamam mı? Bir tane şey. <laughs> Sen bununla ne bok yiyeceksin onu da bilmiyorum. Tamam kardeşim biz alıp geliyoruz. Hadi Allah'a emanet. Şimdi mekanımıza geldik. Arkadaş bizim unuttuğumuz bir şey var.
Ne?
Sokağa çıkma yasağı var dedik. Seni alışverişe götürmedik.
Hayır.
Haliyle dışarı çıkamadık. Sitenin otoparkı. Sitenin ormanlık alanında çekiyoruz arkadaşlar. Alışverişlerimizi tamamladık. Geçin lan yerinize. Şimdi önce ben kendi aldıklarımı göstereceğim. Bir adet termos. Bir adet tencere.
Sen tek tek sayacak mısın?
Evet. Bir tane kase.
Şunlara bak. Birini bana versene.
Çatal bıçak.
Birini bana ver.
Kapak.
Ya ne yapacağım bunları?
Yemek. Tabak.
Gereksiz bunlar.
Siz yemek almadınız.
Ne?
Evet. Bir tane sandalye.
Sen aldın mı?
Belki. Bir tane çadır, kafalık, uyku tulumu, ocak aldım kendime. Şubat, Mart alacak. Senin dalağına sıçarım. Şerefsiz. Bırak lan onu.
Hayır.
Bunu göstermem.
Ne o? Aa, bu.
Hayır. Gidin lan. Burada da bir tane böyle kafalığım vardı. Geçen biliyorsunuz Luna Park'ta kalma videosunda kullanmıştım. Evet benim 1000 liralık bu kadardı arkadaşlar. Şimdi Çato'nun 250 liralık alışverişi.
Bu nereden geldi bilmiyorum. Allah'ın emri.
Ne o?
Bilmiyorum abi.
Ne lan o?
Çadırın içine çıktı.
Ne o? Caner bana gösterirsen sana kıyak yaparım.
Kaşık.
Senin kurusu.
Hayır. Hayır.
O kafa donu.
Kafa donu bir de çadır bitti.
İyi oldu ve Caner için geçiyoruz. Ve Caner'in efsane korunaklı yuvası. Oğlum bir şey diyeyim mi? Şaka maka bu.
Git. Git istemiyor size.
Senin dalağına sıçarım. Gece ağlarsın bana.
Git ya. Misafirliğe gelebiliyor muyum?
<laughs> Bu arada bu 50 liraya değil 80 lira 30 lira da hadi prodüksiyonla.
Kusura bakmayın ya valla.
Piçe bak vallahi 50 lira buna bir tane don alacaktık kalacaktı bu ha. <laughs> Arkadaşlar artık bu ekipmanların kurulumuna başlayalım. Gece oyunları başlasın. Gece oyunları ne acaba?
Caner, bana yardım edersen sana bir tanesinin kullanım, tam o kullanım değil de bir tanesi hayır, bir tanesinden faydalanma imkanı sağlayacağım.
Evet. Ben mi seçeceğim? Tamam anlaştık. Okey.
Kabul mü?
Ben her şeyi okeyim.
Tamam, çadırı senle kuralım. Çatı bokumu yesen ya. İnsan yardım eder bana.
Abi şey yapalım mı?
Ha.
Kaçak kat çadır.
Hayır, üst üste olmaz.
Üst üste. Sen her zaman üste.
Hayır.
Lan bu kafa taytı değil.
Lan neyin var neyin?
Lan bu ne?
Bu boyunluk dolandırıldık.
Lan kafaya olur bu.
Ha gel böyle.
Bak oldu. Hayır lan.
Balıkçı oldun.
Yakıştı mı?
He.
Motorcu oldun.
Yakıştı mı?
Balıkçılık motor.
Hayır, bir dakika, şunu da takarsam daha şekil gözükebilirim bence. Nasıl oldum? Cevap versene oğlum, senle konuşuyorum.
10 numara.
Allah'ım ya. Sen git kendi başına takılır mısın? Ben dedim ki orada çakı alayım bir tane. Bu bana dedi ki ne yapacaksın dedi.
He.
Mısın dedi.
Hayır, o yüzden de 100 lirayı bırak.
100 lirayla bu arada.
Mantıklı hamle.
Caner biz bunu nasıl kuracağız lan?
Kullanım talimatı.
Asla okumayız bunları biz. <laughs> Evet.
Bu çubuklar.
Tel örgü. <laughs> Etrafına çit yap. Nasıl yapacağız oğlum biz bunları?
Açacağız şimdi. Bu kadar uzunlukla ne yapabilirsin sen?
Ben sırıkla atlama yapacağım <laughs> arkadaşlar.
Bana bak şimdi izle.
Erkek ya.
Onu şey yap. Kes. Paso vermek bu.
Koyma lan. Koyma, göt gibi kalsın lan.
Hayır yapacağım.
Birinci aşamada çadırı kurmuş. Bu a**ına koyayım nasıl olacak? <laughs> Bu nasıl kullanıp talimatı? Çadır kurulu gösteriyor bize. Ha, arkası varmış. Diyor ki altını koyun diyor. Bu böyle mi lan? Ha, anladım gibi dur.
Gel.
Anladın değil, anladın.
Anladım o.
Anladın, benden hiç bakmadın, anladın.
Seninki gibi boktan değil ki oğlum bu. Bizimki farklı. Şu onu dik. Bir şey diyeceğim. Bu göteleğin boku donacak gece kameramanın. <laughs> Sen benimle yat lan gel, kıyamam sana. 0 TL'ye hayatta kalmak. Tamam şimdi kancaları birbiriyle oynaştırın diyor. Bu ikisine bu. Ha oldu. Çatı benim çadır çok güzel lan. Yatak odama hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni odamı tanıtacağım. Bu kadardı. Teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu hayatta her zaman tek tabanca olmayı bileceksin. Paranın köpeği. Bak. Ne diyor orada? Sıçayım böyle şey. Beyefendi ya.
Hayır! Sakın yapma. Sakın yapma. Çok zor yaptık onu. Özür dilerim. Özür dilerim. Çatı. Tamam. Tamam bozma. Tamam bozma. Ağzına sıçtım. Ya bozuyor şimdi. Bekle.
Zengin ben hallederim.
Çubuğumuzu hep çıkarmış.
Hayır, her gün hallederim. Eyvallah zengin.
Şu an itibariyle ittifak.
Tamam zengin.
Senin çakacağın şeye çakayım. Çakamamış. Ben hemen bir matımı sereyim. Caner Bey, matımı serer misiniz?
Hemen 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 sen.
Ya zengin olmak ne kadar güzelmiş ya.
Evet.
Allah bak keyfe bak. Caner Bey uyku tulumumu da yapar mısınız? Caner sana hediyem var lan. Yemin ediyorum. Bunu ser. Bu senin.
<laughs> Kafama böyle.
Kafamıza taktığımız, sen de bunu kafana tak.
Vallahi güzel. Nasıl?
<laughs>
Tamam.
Biz enayi gibi 20 lira verdik oğlum, aynısından lan.
Abi benim çadırım yani modeli böyleymiş.
Öyle mi? Yatak mı olmuş?
Oradakini kaldırmışlar.
<laughs> Sen gidiyor olmuyor.
Kalkmıyor.
Keyfim yerinde ya. Çalış lan. 50 liralık. 50 liralık çalış lan.
Çalışıyorum sahip, sıkıntı yok.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Yamuk.
Ya o ters çeviri koysana onu matı. Ya bu nasıl 3 IQ ya? Rabbil alemin. Şunla hayatta kalmak bir mucize. Bak para, sınırsız paran olsun şunla doğada hayatta kalamazsın ya.
Sahip IQ'm olsa zengin olan ben olurum zaten.
<laughs> Doğru kesin. Bu ne ya? Oldu mu bu?
Sahip. Oldu.
Devamını çek.
Bunu montajda birleştirme lan. Bu göt gibi kalsın istiyorum. <laughs> Bu arada ben artık yatmaya falan hazırım. Arkadaşlar ben şöyle bir ışık aldım. Yanıyor ya. Elini çekince sönüyorum.
Ben tutarım sahip.
Bu arada bu kadar yardımın için teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abim.
Faydalanmak istediğin ne var burada?
Faydalandı, kafasındaki yeterli bence.
Hayır hayır. Başka ne istiyorsun?
Yemek.
Olmaz.
Yemek.
Faydalanman için sana ışığımı biraz veriyorum. Bak aydınlandım biraz, gördün mü? İyi oldu değil mi?
Evet.
Mutlu musun?
Çok.
<laughs> Arkadaşlar.
Köpeğisin.
Evet şerefsiz. O yüzden Çağatay'layım. Kardeşim beraber takılalım bundan sonra, tamam mı?
Eyvallah abi, inşallah.
Bundan sonra beni mutlu edersen sırtın yere gelmez kardeşim. Bak benim her şeyim var burada. Seni yemin ediyorum avlarım.
Abi ben mutluluk çubuğu değilim ama etrafımda mutlu olabilirsin.
O mutluluk çubuğu erotik bir şey miydi?
Joystick.
Oğlum. Lan durun. Abav. Bu hava kaçırıyor. Abo. Arkadaşlar ben böyle ocak almıştım kendime, yemek yapacaktım. Şimdi boku yemiş durumdayım, bu gaz kaçırıyor. Ne tarafa çevirince kaçırdığımı da hatırlamıyorum. Ya bu benim hayallerim yıkıldı. Ben burada küçük tüpümde fış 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 diye yemek yapacaktım ya. Hayallerim yıkıldı. Neyse artık çıra mıra odun modun toplayıp ateş yakacağız mecbur. Şimdi size küçük yuvamı göster. Ne yapıyorsun sen? Oo! Oo! Elini görmüyorum. Ne yapıyorsun?
Isınmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun?
Ama ne yaparak ısınmaya çalışıyorsun?
Böyle.
Ha, alkış tutuyorsun değil mi? Tabii tabii tamam. Genç adam şimdi diyecek bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Götümü çekme lan. Evet arkadaşlar, yuvama hoş geldiniz. Burada bir adet lambam var. Gece aydınlanmak istiyorsam böyle basılı tutacağım. Koyayım, yanlış almışız ya. Bir tane tencerem var. Bununla ateş yakıp burada yemek pişirmeyi düşünüyorum. Avlanmaya çıkacağım. Burada çatal bıçak ve tabağım var. Lan burada da çatal bıçağım var. Ya ulan 15 lira para boşa gitti ha. Burada bardağım var. Burada yine çatal bıçağım var. Ulan herkese yetecek kadar çatal bıçağım var ha. Burada da suyum var. Tamam o zaman hadi git, ben azıcık yatacağım, dinleneceğim. Lan bu nasıl kapanıyor? Allah'a emanet. Çok selam söyle.
Merhabalar Çato Bey.
Ama Allah.
Merhaba.
Oğlum niye rahatsız ediyorsun beni? Beyefendi açılmıyor. Buyurun size biraz fonksiyonlarından bahsedeyim çadırımın.
Tabii.
Arkadaşlar çadırım gayet ekonomik, yani güzel. Ben çok memnunum halimde. 250 TL ile alınabilecek en güzel şeyi aldım.
Komşu.
Wow.
Az ses yap lan, uyumaya çalışıyoruz şurada.
Bizim bir tane it vardı.
Ana onu unuttuk lan. <laughs> Tipe bak.
Hepinizden tiksiniyorum. <laughs> Git ya. Çekme kardeşim git. Ne lan?
Merhabalar.
He, bokum donuyor. Böyle işin içine sıçayım. Gerçekten sıçayım. Hepsi aldığı şeyin güzel yönlerini anlatıyor. Ben bunun nesini anlatabilirim acaba? Çok güzel açılıp kapanıyor. Sıçayım böyle bir... Bu ne ya? Hepsi parası olduğu için kendini rahat sanıyor. Ama sinsiliğimi kullanarak bu gece hayatta ben kalacağım.
Ben acıktım. Allah'a acıktım. Gençler ben yemek yemeye gidiyorum. Avlanacağım. Avlanacağım. Kardeşim bu hayatta fark ettiysen hep parası olan adamlar parası olan adamlarla arkadaş oluyor. Zenginler zenginlerle arkadaş oluyor. Demek ki bir bildikleri vardır. Gel kardeşim. Gel çık bakayım bana.
Soğuktan her yerim titriyor. Çok açım. Artık babamı tanımam. İlk bulduğum şeyi yiyeceğim. Çok açım. Çok.
Doğada hayatta kalmak için en önemli kural, kurduğun tuzağı hayvan fark etmeyecek.
Fark etti. Kaç. Yanını avradını, ananı avradını. Onu görüyor musun?
Evet.
Şimdi onu avlama zamanı. Çok şanslıyız, doğada keçiye bak. Allah'ım inanmıyorum.
Ay ne buldum. Allah'ım.
Korkutmadan almamız lazım.
Yaradan neler yaratıyor ya.
Rabbül Alemin. Bunu seninle beraber hak ettik kardeşim.
Evet abi bunu
Ama bokumu ye. Arkadaşlar ben az önce bir tuzak kurmuştum. Orada bir şey yakaladığıma inanıyorum. Çok uzun zaman geçti. Galiba onun içinde bak bak. Şimdi tuzağımızı inceleme zamanı. İşte bu. Yakalamışım. Oğlum yakalamışım ya, inanılmaz. Bu gece benim için <laughs> nasıl kötü say. <laughs> Arkadaşlar benim şöyle bir ekmeğim var şu an. <laughs> Hayır hayır, hayvanlaşmayın. Bir tane yemeğim var. Çok yorgunum. Ben ateş yakamam. Bana ateş
yakarım.
Tabii.
yakarsanız etten size de veririm.
Yakarız. Tamam.
Gidin ateşi yakın, ben yemeğimden paylaşacağım size.
Tamam. Tamam bizde.
Buyurun.
Anlaştık.
Allah ben çadırıma geçiyorum babacığım. Talhacığım ben az kestiriyorum. Bunlar ateşi yaktığında bana haber verirsin. Hadi Allah'a emanet.
Şimdi ateşi yakmak için bizim biraz yakarız, rahat ol.
Yakabileceğiz mi lan? Ben de.
Biraz oduna, biraz da madene inmemiz lazım, kömüre.
Maden mi?
Tabii. Gel gel.
Ben gidiyorum bakmaya.
Gel arayalım gel.
Oğlum bunlardan bir sürü vardı bir. Gel lan gel Caner gel.
Ne olur?
Gel gel gel.
Aa onları al.
Al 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 al.
Onları hep al.
Al al.
Onları tutuştururuz.
Al al al.
Kağıt niyetine al, topla.
Al bunları gel gel.
Gel gel.
Bak şimdi bu ağacın böyle senin böyle yapınca hani tepki veriyorsun.
Yok.
Ha bak onun gibi düşün.
Tamam.
Tamam mı? Bak böyle bunu azıcık salladık mı?
He. He.
Bak.
Oha.
Bak.
Şunu çekin oğlum.
<laughs>
Şunu çek. Oha odun.
Bak onun.
Al al, bunları hep kullanırız. Bunları al.
Al al bunu.
Tutuşturmalık malzemelerimiz tamam. Bir tek kömürümüz eksik.
Bir tek sen eksiksin falan diyeceksin sandım.
Hayır. Hayır, bir tek kömürümüz.
Yani aklımı aldı.
Orada bir poşet var. Aa, orada bir poşet var.
Ne bu işte?
Aa, oha, jel, oha.
Oha, oha Caner, oha.
Doğada kömür ve jel.
Ateş, su, toprak, tahta.
Vallahi tesadüfe bak. Ateş yakmanın ilk kuralı.
Nedir?
Eskiden de hep jel kullanmışlar.
Ya sen hep jelle değil mi?
Öteden beri. Buralar jel.
İlk başta ateşi jelle bulmuşlar zaten.
Buralar hep jel. Tabi tabi.
Ulan siz doğada bunları mı buldunuz?
Hep jel.
Abi bak ağaçtan siyah poşetle düştü.
Rabbül Alemin.
Ne hikmetse jelle kömür yan yana bunun arkasında.
Allah'ım.
Allah Allah.
Allah.
Unutmuşlar.
Şans bunlar arkadaşlar ya. Şans, kısmet. Ben bu arada yeni kreasyonum. Sırt çantam beğendiniz mi? Eşek çocukları bir şey konuşuyor şurada. Ben bunu hop çevirdim. Hadi bakayım yakın ateşte. Bu arada arkadaşlar doğada biliyorsunuz ki böyle hep şey mangal yerleri de var. Yani bunlar arkadaşlar ıssız ormanda bu mangal yerleri oluyor değil mi?
Hep tabii tabii.
Tabii bilginiz o. Bir gösterir misiniz doğamızı?
Doğa zaten bu.
<laughs>
Doğa bu demek.
Baktılar bu var, yanına hemen bir doğa kuralım.
Doğru doğru tabii.
A few moments later.
Sen bak getir tavukları.
Yaktınız mı? Kömürler yanmıyor ki daha.
Yanacak bekle.
Yanar, yanar onlar. Çevir onları. Çevir.
Bunları şöyle.
Çevir, iyice çevir. İyice çevir.
Al al al.
İyice çevir. Hayır.
Al şunu al al.
Hayır.
Al.
Bas şuna bas. Bas. Boş bırak.
Oğlum söndür şunu.
Boş bırak.
Boştu lan.
Mal mısınız lan? Yangın çıkacak, delirdiniz mi?
Al onu canım.
Arkadaşlar siz yapmayın. Bunların yaptığınızı siz yapmayın. Yangın çıkartacak deli manyaklara bak.
Bak bak bak.
Şimdi ben çok güzel yemek yaparım bu arada. Çağatay şahittir arkadaşlar.
Evet.
Hemen tavuklarımıza dibine biraz su koyacağım. Yağımız olmadığı için yapışmasını engelleyemeyeceğim. Oha! Bir tık fazla koydum. Şimdi cezvemizi ocağa koyuyoruz. Tamam, bu bunda yavaş yavaş pişecek. Bu arada bu videonun sponsoru olan Egoist Pati kanalına, yani benim oyun kanalıma teşekkür ederim. Çünkü o olmasaydı bu videoyu çekemezdim. Bana başkaları da sponsor olsun. Ne, şakası bir yana arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyenler like atarsa çok sevinirim. Çünkü bir de abone olurlarsa çok sevinirim. Çünkü buraya kadar izlemişsin. Ayıptır yani. O yüzden abone yapıştırırsan, like atarsan çok sevinirim.
2,000 years later.
Ben tavukları pişirmişim şu an itibariyle.
Hacı'ya da çarşıya.
Tabağa getirin Çato Bey. Şimdi şunları şöyle bir koyalım. Bu arada güzel pişti ha.
Vallahi eline koluna sağlık
Biraz
İyi pişti ha.
ha.
haşlama gibi oldu ama dibinde bırakmayayım, bunları kapar
Bırakma bak.
Yok yok, dibine bırak.
şimdi. Kerim güzel kokuyor.
Bir dakika. Kim geliyor lan? Run.
Ses efektini de kendi verdi ya.
Montajını da kendi.
Evet evet.
Piç. Buraya bir sinematik montaj da yapsaydım bari. Herif harbi her şeyi kendi yap.
Beni düşünüyor abi.
Hiç çıkarmadı en azından.
Al bu senin. Ya oğlum zaten doğada.
O öyle. Işık gibi basılı tutacağım.
Çatom bir sana.
Eyvallah abi.
Caner.
Hayır. Hayır ya.
Ya oğlum bir sana.
Ya bu nasıl bir yer?
Tamam.
Gerisi bana.
Ya maddiyatla ne alakası var bunun ya? Hayır ver.
Konsepti seni döverim ki.
Ver bana da ver.
Yemin ediyorum döverim.
Bana da ver. Bana da ver.
Bak ben bunlara kıyak yapacaktım. Bunlar bir bok hak etmiyor. Ben yemeğimi yiyeceğim.
Ya çadırını...
Oğlum bakmayın öyle. Yiyin yiyin. Gidin yemeğinizi yiyin ya.
Lan onun nesini yiyeyim?
<laughs> Ye işte.
Oğlum önce ye
Gözükmüyor bile.
Ya tamam al al.
sonra.
Al tamam, kıyamadım hadi. Çatalımı saplıyorum. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş ha. Harbici güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş lan.
Harbi çok güzel olmuş lan.
Mangal ateşinde tavuk.
Tamam.
Ya bak bir daha benim yemeğimle. Hayır otur yerine.
<laughs>
Otur yerine. Ama Diego'yu eğitiyormuşum gibi ya.
Abi bir tane de ben alabilir miyim?
Al lan al. Kurban olayım.
Kameraman hakkı, kameraman hakkı. Teşekkür ederim.
Göz hakkı, kameraman da el attı. Size kıyak yapacağım. Gidin diğer tavukları da pişirin yiyin.
Bu komik.
Çık huş.
Çok iyi bir insanım ben. Gerçekten kıyamıyorum. Yani normalde onlar parasıyla almadı. Kendi paramdan ayırıp yaptım. Hala iyi niyetimden ödün veremiyorum.
Oh. Gel bunları böyle.
Oğlum bunun hepsini bize.
Ortak yiyeceğiz. Ortak yiyeceğiz.
Bunun hepsini bize verdi. Biz niye gerizekalı bir kavga ettik? Oğlum.
Acıktınız mı?
Pişiyor. Evet.
Evet.
Bir şey mu?
Evet evet.
Hani ya siz böyle hayvan gibi davrandığınız için size bir bok yok.
Hayır, hayvan gibi değil.
Talha'cığım aç ağzını.
Hayır hayır ver. Hayır ver.
Aç yavrum.
Bize de ver.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Talha'cığım.
Eyvallah abi.
Bize de ver. Lan bize de ver.
Bir kere insan ol. Verir misin? Gençler ben doyurum. Doydunuz mu?
Allah kesenize bereket zengin bey.
Doyduk.
Bildiğim beslerim sizi, farkındasınız değil mi?
Allah.
Bir şey diyeceğim. Siz üşüdünüz mü?
Ben üşüdüm bitti. Ben bayağı üşüdüm.
Ben harbiden çok üşüdüm. Benim suyum bana iyi geldi bu arada.
Yapabilir miyim size?
Dibinde kalanı sana damlatayım.
Tamam olur. Ah!
Ne oldu ya?
Allah razı olsun.
Boğazda mı kaçtı?
Ağzıma kaç.
<laughs> Ya şu kadar içinde olmayan su nasıl bunun boğazda kaçtı? Ben yatağıma geçiyorum. Ve sonunda uyku tulumuma... Bu arada hayatımda ilk defa uyku tulumu kullanacağım ha. Daha önce hiç kullanmamıştım. Oğlum bunun içi buz gibi. Taha. Ulan yastık akıl edemedim ya. Burada benim doğadan bulduğum çekirdeğim falan var. Bir şeylerim var. Ben bir şeyler izleyerek uyumam lazım. Telefonum yok. Tamam neyse artık bu gece de bir şeyler izlemeden uyuyacağım. Ben burada... Gitsene oğlum. Lan gitsene. Sana. Sana diyorum, kime diyeceğim? Lan git.
Hello man.
Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi arkadaşlar benim gibi olanlar yorumlarda kendini belli etsin. Ben gecenin sonunda Allah'a çok şükür vicdan rahat olan bir insan olarak yastığa kafamı koyduktan 5 dakika sonra üf giderim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, iyi geceler.
Ne geliyor? Gelme, çok bir özelliğim varmış gibi yakın yakın çekiyorsun beni. Bir şekilde uyumam lazım. Benim planım şu. Üstümden gelecek tehlikeleri şu şekilde böyle koruyup küçük küçük uyumak. Hadi iyi geceler.
2 hours later.
Oğlum Tala uyuyamıyorum lan ben. Oğlum çok soğuk, bokum dondu. Yemin ediyorum uyuyamıyorum. Çok kötü durumdayım. Ben dedim ki param olmasa bile sinsiliğimle kurtarırım kendimi. Bedavaya beden gücümle karnımı doyurdum. Şimdi sıra güzel bir uyku çekmekte. Ben birazcık hile yaparak yanıma küçük bir acı sos aldım. Bunu evden gizlice getirdim. Şimdi bunu birazcık burnuma süreceğim. Soğuktan kötü olmuşum da burnum kanıyormuş ayağına. Zengin Bey'in yanına gideceğim. Daha sonrasında ay hastayım, ay çok kötüyüm ayakları yaparak onun yanında bu geceyi geçirmeyi deneyeceğim. İnşallah olur bakalım. Bak. Oldu mu lan?
Oldu.
Vallahi hadi gidiyoruz. Abi.
Ha?
Videodan alakası söylüyorum. Bir açayım mı?
Ha?
Bir şey diyeceğim. Eve gitsek olur mu?
Niye?
Ben çok kötüyüm şu anda. Ben çok
Niye bu çekiyor?
Arka plan olarak çekiyorum abi.
arka plan olarak o devam sürekli çekiyor.
Evet.
Benim burnum kanıyor, çok üşüyorum.
Oğlum ne oldu bununla?
Ya video devamlı istiyorsan ya geleyim yanında kalayım şimdilik en azından veya eve gidelim. Çok kötüyüm.
Yatıyordu abi böyle kalkınca.
Talha'yı çağırdım yanıma. Siz çadırdaydınız.
Çatı uyuyor mu?
Çatı uyuyor, uyudu o. Çıkıyoruz mu ayakkabı?
Ya ayakkabıları çıkar da ne oldu oğlum bu kadar?
Abi bilmiyorum çok. İki burnum da kanıyordu. Birini yaprakla temizledim. Sen düşün.
Sen buna gir. Anana oradan çok soğukmuş lan. Oğlum gece çok soğumuş hava.
Abi felaket ya.
Harbi soğumuş hava ha.
Üstümde hiçbir şey yok ya bir de. Hah.
Ben bunu çekerim, bu tarafta yatarım. Sen orada yatarsın. İptal edelim istiyorsan.
Sıcak iyi gelir herhalde ya.
İçeri gel de kapat orayı, ısınsın.
Açlıkla alakası olabilir mi? Yiyeyim mi bir iki bir şey? Var mı bir şey?
Aa, kuru yemiş falan var. Arkanda kuru yemiş var, versene.
Valla.
Ketçaplı mı? Ketçaplı mı?
Kuru yemiş. Şeyler var ya, bademler.
<laughs> Ya siktir git.
Onları... Ne oldu?
Senin ben belanı s**eyim ya. Senin ben belanı s**eyim ya.
Ne oldu abi?
Ketçap sürmüş ya. Acı sos mu bu?
Hı?
Senin ağzına sıçayım ben sana kıyam. Ya koy bunları video, tamam mı? Bu piçliği koy video.
Hayır. Ben yatayım buraya.
Siktir git sokakta yatacaksın.
Çok kötüyüm abi.
Yürü git şerefsize bak. Ben her koşulda video çekiyorum. Gerekiyorsa ben bazen sokakta kalıyorum. Ama ben hiç böyle hayınlık yapmıyorum. Bunların aklı fikri piçlikte ya.
Yok be abi.
Siktir git buradan.
Ben kötüydüm, iyi oldum şimdi.
Yürü git. Bir yatak odasının olmazsa olmazı. Kırmızı ışık yaptım buraya. Talhoşko gel. <laughs> Gelme oğlum, sapığa bak.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yürü git lan, kırmızı ışığı gördü kudurdu herife bak.
Tala.
Günaydın.
Saat kaç lan? Abi saat gözüküyor mu?
Evet.
Saat 4:30. Mecazi anlamda değil, artık gerçekten bokum donuyor. Akşamki taktik birazcık işe yaradı ama ben sabaha kadar böyle kalamam. Gerçekten çok kötü olacağım. Aklıma bir plan geldi. Seyret. Ölü gibi yatıyor. Çato. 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 Çato.
Ellerim
Çatı <laughs> üstüne yapmışsın. Kalk kalk, doğru bir şey diyeceğim. Saat 4.30.
Ellerim çok kızarcık.
Bak ikimiz de çok örseledi biliyorsun. Saat 4.30 benim orada bokum donuyor, uyuyamıyorum.
Çok üşüdüm ben.
Sen rahat mısın? İyi misin?
Rahat değilim. Kollarım açıldı.
Kıyamam sana. Ağzıma sıçıldı benim orada. Böceklerle yaşıyorum 8 saattir. Bize çok acılar çektirdi. Canımızı çok sıktı. Telefonumdan kurt uğulama sesi açacağım. Çok güzel şeyler olacak. İzleyin. Bak bunu başucuna koyacağız. Önce kurt uluması vereceğiz. Ondan sonra etrafına vuracağız, tamam mı sürekli?
Lan! Oha! Çato! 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 Ne yapıyorsun? Siz yapıyorsunuz. Seni görmesem anlamayacaktım da. Ne yaptı bu piçler?
Bir şey yapmadılar abi.
Yalan söyleme, ne yaptın lan?
Uyuyorlar onlar.
Bir dakika, Caner piçi bununla mı kalıyor? Ne koyayım, aklımı aldılar biliyor musun? Gerçekten çok korktum. Caner, Çato. Ya siz şerefsizsiniz ya. Yemin ediyorum kıskanıyorlar. Bak 50 lira bana çıksaydı ben kalıbımın adamı olurdum, otururdum şurada. Bir de salaklar seni ortaya koyuyorlar. Hani böyle bana tuzak yapıyor. Gülüyorsun arkadaş. Yani piç piç belli. <laughs> Bakma bana orada şerefsiz üstten bak. Siz piçsiniz. Aklım çıktı. Çadırı döndürdünüz anasını satayım. Azıcık daha uyuyalım da hava aydınlansın. Artık çıkarız. Bokum dondu bu arada, bir şey değil mi?
Beni düşün, beni düşün.
1000 lira 1000 lira yalan abi, içeride şu ısıtmıyor ki.
Sen onu...
Hayır yürü gidin abi hadi. Hayır hayatta su mu yok.
Tamam hadi. Su versene bana azıcık.
Doğada hayatta kalmanın en önemli kuralı. <laughs> Hadi gençler iyi geceler.
İyi geceler.
Nasıl keyfin yerinde?
Lan Talha geleceksin mi?
O da bize gelecek galiba.
Gelmeyeyim abi ben. Ben onlara gidiyorum.
Öyle benim param var ama yalnızım.
Ya işte.
Param var ama. Olsun, benim de sizin gibi dostlarım var. Abone olup like atmayı. <laughs>
İşlem tamam.
He?
Vur.
Ne dedi sen?
İyi geceler.
Ne dedi o?
İşlem tamam.
Ne işlevi? Ne yaptın sen?
Tamam işte onu yaptık ya.
Neyi yaptık?
Onu Hayır, onu korkuttuk ya.
Siktir git lan. Siktir git, gelme.
Hayır, geri gel be.
Hayır yürü git Tala. İşim bitince gelirsin kardeşim.
Beni de al, beni de al.
Hayır.
Beni de al.
Hayır.
Beni de al.
Gel, Allah kahretsin seni gel.
Sağ.
Talışko Allah'a emanet.
İyi geceler.
Beni almıyorsunuz mu?
İyi geceler.
Beni almıyorsunuz mu?
Allah'a emanet.
Nasıl ya?
Çiftin arasına girilmez.
Nasıl ya?
Görüşürüz.
Ben size geldim. Abi. Abi kolay gelsin.
Onu çekmeyin mi?
Kolay gelsin.
Onu koyma.
Koydum bile.
Onu koymak yok.
Koydum bile. Evet arkadaşlar sabah oldu. E bura boş. Abi. Abi günaydın. Alo. Gece burada ne yaşandı abi?
Abi kalk.
Zekalı ne yapıyorsun lan?
Abi sabah oldu.
Şimdi mi geliyorsun daha?
Abi saat sabah 8.
Şş, kalk lan.
Burak abi.
Hadi kalk yürüyün kalk. Abi. Caner bu bizim çadıra gelmiş. Sen niye bizim çadıra geldin abi? Abi.
Ne?
Niye bizim çadıra geldin?
Donuyor mu? Bu hangi çadır lan?
Senin çadır.
Bizim çadır oğlum bu.
Senin benim mi var?
Tamam bu hangisi?
<laughs> Bu senin çadırın abi.
Ama oğlum bir şey diyeceğim.
Biz mi gelmiş? <laughs> Çok yağmur yağdı.
Burnum tıkalı, çok üşüyor.
Haberin var mı senin? Senin üstün kapalı.
Ne oldu?
Gece bir yağmur yağdı. <laughs> Baktık efil efil ıslanıyoruz.
Biz tarla işiyor sandık, yağmur yağıyormuş.
<laughs> Salaklar.
Ben terasım var diye seviniyorum, şansıma sıçayım yağmur yağdı.
Terasım var diye övünüyordu.
9 olmuş lan saat.
Oha! Oğlum niye 8'e gelmedin?
Ha?
Oğlum erken gelseydin ya bir saat daha. Bokumuz dondu lan burada.
Şerefsiz.
Ben evde sıcacık uyuyordum abi, kalkamadım.
Hiç ya.
Allah nispet yapıyor ya bir de.
Tamam benim bir yarım saat sonra uyanacağım.
Hadi göbekini biraz da.
Günaydın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Titriyoruz şu anda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Bay bay. Hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? Çadırları alma.
Çadırlar almadım.